Merhaba. Anne bak, buradan dünyanın en kaliteli suluğunu buldum.
Oğlum ya, yine araya araya Sonic'i buldun mu? Biz okul için geldik.
Evet.
Okul kıyafeti için geldik arkadaşlar. Yunus Emre yine Sonic'i buldu. Nereden buluyorsa.
Sonic'le alakası yok. Dünyanın en kaliteli suluğuydu işte.
Ya suluğu da sen yine Sonic'i buldun. Arkadaşlar çocuklar için okul kıyafeti bakıyoruz. Evet Yunus Emre.
Neden? Yani 15 yaşın suçu neydi? Sadece burada maksimum 14'e kadar var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel suluklar var. Yunus Emre'nin yaşına göre pek bulamadık burada. Metin Ali'ninkini aldık ama Yunus Emre artık biraz boyu uzadığı için.
Erkek erkek üstüne pembe suluk mükemmel yakışmış bu arada.
Evet, çok güzel suluklar var arkadaşlar. Suluklar çok güzeldi.
Rengarenk.
Rengarenk.
Şu Sonic'lilerde gözüm kaldı.
Yunus Sonic'liyi almayacağız çünkü Yunus Emre'nin suluğu var.
<laughs>
Şimdi suluğa ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, çok güzel pantolonlar var.
Çok içimde kaldı. Şurada Xbox'lı var ya.
Pantolonları Metin'e falan oluyor ama Yunus Emre sana olmuyor bunlar anneciğim ya.
Çok içimde kaldı. Şu kenarda Xbox'lı vardı. Çok içimde kaldı. Bana olmuyordu ya.
Oğlum biz okul kıyafeti için gitmişiz. Sen neye bakıyorsun? Gel gel gel, kıyafetlere bakacağız.
Xbox üstüne.
Tişörtlere bakalım arkadaşlar. Evet çok güzel. Tüm okul serileri.
Şu maviden alalım. En kaliteli her zaman renginden anlaşılır.
Oğlum sizin okulun mavi değil ki.
Artık mavi.
Yok yok anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz fiyatlara. Yunus Emre hala Sonic'li bir şey arıyor. Ya utanmasa Sonic'li tişörtle okula gidecek. O derece yani.
Giderim. Sıkıntı yok benim için.
İşte çok güzel çantalar var. Bu yıl yeni yeni çantalar çıkmış. Yeni sezon hepsi.
Evet.
Hepsi çok güzel. Metin Ali'yi aslında Örümcek Adamlı'dan alabiliriz Yunus Emre.
Anne, sana bir şey göstereceğim, dur.
Neyi göstereceksin?
Bak. Dur dur dur. Heh.
Örümcek Adamı mı diyorsun?
Evet bak. Bu çanta var ya bu.
Evet.
Bunun kumaş ta Belçika'dan getirilmiş, dikilmiş şu fermuar.
Bunu yapan usta kör mü oldu Yunus Emre?
Evet, <laughs> bunu diken usta kör oldu, kör.
Bunu diken terzi kör oldu herhalde.
Evet. Bu fermuar ta Amerika'dan
Ya kesin öyledir.
Amerika'dan ta Güney Kore'den getirtilmiş.
Evet arkadaşlar, Yunus Emre öve öve bitiremediği çantayı şimdi üstlere bakıyoruz, hırkalara bakıyoruz.
Süper X kalite. Evet.
Hem kızlar için hem erkekler için.
Pembe. Pembe. <laughs> Pembe var.
Pembe var oğlum, onlar kızlarınki. Gerçi hangi...
Onu biz de biliyoruz zaten, kız erkekler pembe giyer mi?
İşte evet anneciğim, evet arkadaşlar, Yunus Emre yine söylenmeye başladı. Sonic'li suluğu almadığımız için hala söyleniyor. Ve eve gidene kadar söylenecek herhalde. Hiç susacak gibi de durmuyor Yunus Emre.
Çünkü o Sonic'li suluk benim hayatımı değiştirebilirdi, tamam mı?
Evet.